Size bugünden itibaren Adana'da Zeydan Karalar'ın, Ceyhan'da bizim kazandığımızın müjdesini veriyorum. Adana'da Zeydan Karalar, Ceyhan'da biz kazandık. Ceyhan İttifakı tüm siyasi partilerden üstündür. Ceyhan herkesin birleştiği noktadır. Hizmetlerinize anında çözüm, yerinde çözüm, acil çözüm. Ben size her ay mutfağınıza ayda 2500 TL ile 4000 TL arasında olacak halk kartı ev kadınlarına veriyorum. Sizleri seviyorum. Burada 31 Mart'tan sonra geldiğim zaman ne söylediysem tek tek yapacağım. Emekli ve ev kadını bizi unutmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Düştü Ceyhan'a, geldi bahar. Abi kardeş iki.